Şimdi öncelikle e, el kitabına giriş sağlamanız gerekiyor. Discord'da yukarıda veyahut aşağıda bir odada e, E M D C Always Roleplay'in altında E M L kitabı bulunmakta. Sonrasında devam ediyorum. Teçhizat kemerlerinizde akademisyen olarak başladığınızdan ötürü çelik yelek, job, e, lateks eldiven, sadece karakolun içerisinde lateks eldiven takarak üst araması yapabilirsiniz. Kelepçe, taser ve görev silahı bulunmakta. E, Deagle Shotgun, Big Bang ve Taser moduna geçiş. Şimdi öncelikle şu şekilde göstereceğim. E, normal ateş ettiğiniz zaman örnek veriyorum Kerim Durmaz'a vurdum. Gördüğünüz gibi kafasına sıkmadığım için zırhını aldım. Ee, şimdi taser modunda göstereceğim. Direkt e, şahsı freeze diyor. Slash taser kaldır. I D yazdığımda <clears throat> şahıs yürüyebiliyor artık, koşabiliyor. Ee, atılan kartuş geri çekilmiş oluyor. Sonrasında güç aşımı olayını anlatacağım. Bu hiyerarşiden sonra en fazla e, şey verdiğimiz, önem verdiğimiz bir husus. Çok önemlidir bizim için. Şimdi güç aşımını biz üçe ayırıyoruz. Birinci yeşil bayrak, iki sarı bayrak, üç kırmızı bayrak olarak üç bir şek üç şekilde oluşmakta. Şimdi şahıs size karşı agresif konuşuyor ve öfkesi fazlaysa onun ile ilk etapta sakin bir şekilde elinize hiçbir şekilde cihaz almadan sakinleştirmeye çalışırsınız. Sakin olun işte sorun ne falan filan şeklinde konuşup anlaşmaya çalışırsınız. Ondan sonra seviye iki sarı bayrak. Eğer kişinin öfkesi dinmezse size karşı yumruk atmaya veya küfür etmeye başlarsa taser veya Big Bang çekip ben şu an taser ile göstereceğim. Ee, örnek veriyorum. Kerim Durmaz. Ee, bunun rolünü yap. Üzerime doğru gel. E, yumruk atmaya böyle saldırmaya üzerime doğru gelirse silahımı çekip uzaklaşmasını isteyeceğim. Olduğun yerde kal. Ee, az daha yaklaşırsan seni vuracağım. Uyarı bir, uyarı iki, uyarı üçte hala üzerime geliyorsa şahsa taser işlemi uygulanır. Arkasına geçip kelepçesi vurulur. Ee, sonrasında seviye üç kırmızı bayrak. Eğer size ya da sivile silah doğrultan şahıs bulunmakta ise ona yanınızda bulunan en güçlü ateşli silah ile müdahale edip etkisiz hale getirebilirsiniz. Yani ee, örnek veriyorum Kerim Durmaz'ın elinde hiçbir silah yok. Tamam mı? Hiçbir silah yok. Ben bu adama A K ile ateş edersem güç aşımı e, yapmış olurum. Bu adam ne yaparsa yapsın istersen sana küfür etsin. E, sen yani küfür etmesi zaten eğer ki rol e, içerisinde değilse copyright'e girer. Fakat Rolün içerisinde küfür etse de A K kırk yedi, M dört veya vesaire ve vesaire ateşli bir silahla ateş edersen e, güç aşımı yapmış olursun. Kinini yenik düşmüş olursun. Ama dediğim gibi yani üzerinde silah olmayan birisine ateşli bir silahla ateş edemezsiniz. Elinde silah olduğunu görüp bunu e, teyit etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda şöyle yaparsanız da e, güç aşımı yap- yapmış olursunuz. Bu arkadaşın elinde silah var. Silahı doğrultuyor. Doğrult mesela Muzaffer Bayraktar'a. Muzaffer Bayraktar'a doğrultmuş. Şu an ben de görüyorum. Ee, bu arkadaşı ben taser atarsam eğer ki güç aşımı olmuş olur. Neden güç aşımı? Çünkü adamın elinde ateşli bir silah var. Taser modu ile ateş edilemez. O adama elimizde bulunan, şu an envanterimizde bulunan en güçlü silah neyse onunla ateş etmemiz gerekiyor. Ve direkt öldürmek için yapmamız gerekiyor. Çünkü şahsa eee, elinde rehine yok, bir şey yok. Eğer ki az daha doğrulsak bu adamı vurabilir ve bizden haberi yok. Bizi görürse telaşlanıp ateş edebilir. O sebeple direkt etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. <clears throat> Em, Line-up düzenini göstereceğim az sonra ama şimdi değil. Şimdi Azer Kurt, Muzaffer Bayraktar bir e, gelebilir misin? Gelebilir misin? Üzerine silah bulunmakta mı? Tamamdır. Öncelik bir G C R testi yapabilir misiniz arkadaşa? Pozitif. Şimdi e, arkadaşın G C R testi pozitif. Kerim Durmaz'a bir de G C R testi yapabilir misin? Bu arkadaşın negatif, evet. Şimdi bu G C R olayı ne boka yarıyor? Onu anlatacağım. Ee, iki şahıs yakalandı, tamam mı? İşte kod doksan dokuz canlısı ya ee, şahısı yakalandı. <clears throat> Karakola götürüldü. El koy atılacak mı atılmayacak mı onu belirler. Slash G C R seksen dokuz yaptınız. Ee, şahıs otuz dakika içerisinde, yani yarım saat içerisinde ateş etmiş mi etmemiş mi? Demek ki etmiş. Bu adamın silahına el koy atılabilir. Tabii bunu yaptığınız zaman S S almanız zorunlu. Bilginiz olsun. Yani S S alın çünkü sonrasında eee, bazı olaylar olabiliyor. Olay yerinde asla ve asla el koy atılmamalı. Şahıs alıp eee yaralandıysa önce hastaneye, ondan sonra eee, karakola götürüp karakolun nezarethane kısmında eee şahsı şey yapabilirsiniz. İşte Elko'ya atabilirsiniz. Elko'ya atarken verebileceğiniz emotlar lateks eldivenini çıkartıp ellerine geçirir. Ondan sonra şahıs kelepçeli zaten e, üstüne sağ tıklayıp üst tarafa dediği zaman <clears throat> otomatik emotçesini verir. Ondan sonra flash doğudan şahsın üzerinden şu silahı nereden buldum? Nereden bulduğunu söylüyorsa e, iki elinle veya tek elinle rolü anlatmama gerek yok. Alıp delil torbasına eklemen gerekiyor. Delil torbasına koyman lazım. Orada e, sadece alır demen gerekmiyor. Delil torbasına koyman gerekiyor. <clears throat> Sonrasında adama e, demeniz gereken şu. Söyleyeceğim bir şey var mı? Adama en kötüsünden bunu söylemeniz gerekiyor. E, sorgu rolüne girmek istemiyorsanız adamla. Yani sor, sorgulanacağı herhangi bir şey yoksa. Yani bir ailenin üyesi değilse veyahut işte e, çok büyük bir suç yoksa falan filan. Sorgulamak istemiyorsanız diyeceğim bir şey var mı? Yoksa hapse gönderiyorsunuz. E, Ghost R P bir şekilde yolluyorsunuz adamı. Devriyeniz asla tekli bir şekilde olmayacak. Her zaman çiftli bir şekilde devreye atabilirsiniz. Ta ki saat sıfır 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 sıfıra geçtikten sonra. O saatten sonra tekli devreye izni isteyerek atabilirsiniz. Ama sunucuda e, eğer ki şey yoksa, polis yoksa yani e, çiftli ata, atabilme imkanınız varken tekli atan olursa uyarı yer. E, ama kimse yoksa mesela örnek veriyorum. Ben de mu, e, Azer var sadece. Kerim polis ve Kerim devreye atmak istiyor. E, tek başına atabilir. Çünkü başka kişi, kişi yok. Partner olabileceği. Şimdi e, şeyden alabileceğiniz yani line-up düzenini en son söyleyeceğimi, göstereceğimi söyledim zaten. Onu unutturmayın lütfen bana. E, telsiz, valiz, benzin bidonu ve tamir kiti almanız gerekiyor. Idlewood Gas Station bölgesinden. Sonra E M L kitabı odasında bulunan tüm odaları tek tek okumanız zorunlu. E, şimdi Halit,
Efendim.
e, şeyleri belirtebilir misin? <clears throat> İşte telsiz verme, rozet kodu ile başlama vesaire vesaire. Devreye başlangıcı, partner arama, kod yedi, kod doksan dokuz, kod sıfır. Onları genel bir, bir şekilde anlatabilir misin? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Tabii ki.
Bu arada videodayız. Ses sorunuz.
İlk başta Yıldırım bir ile devreye çıkacağız gibi düşünelim. Ee, her zaman sağdaki kişi telsiz verir. Kendi rozet kodumu kırk beş kırk olarak belirliyorum şu anda. Azer Kurt'un rozet kodu kırk beş altmış yedi. Vereceğim telsiz kırk beş kırk, kırk beş altmış yedi Yıldırım bir birim kodu altında sıfır sekiz yirmi çağrılara açığız demek. Ee, geçiyorum partner aramaya. kırk beş kırk on on devreye arkadaş aramaktayım diye bir telsiz geçiyoruz partner ararken.
E, devredeyiz. Ateş ihbarı verildi. Ateş ihbarına yönelmek için kırk beş kırk Yıldırım bir son ateş ihbarına kod iki şeklinde yöneliyoruz. Telsiz veriyoruz. Destek çağrısına yönelirken kırk beş kırk Yıldırım bir son destek çağrısına kod iki şeklinde yöneliyoruz diyoruz. Ee, yanım sürücünün rozet kodunu sadece başlangıç telsiz verirken ve devriye son telsiz verirken bir de güncelleme telsiz verirken veriyoruz. Her zaman kendi rozet kodumuzda telsiz veriyoruz. Yani sağ, sağ önde olsun. Ee, ondan sonra kişiyi tutukladık diyoruz. Mesela kod doksan dokuz zanlısını tutukladık. Vereceğimiz telsiz kırk beş kırk Yıldırım bir tutuklanan kod doksan dokuz zanlısının sağlık işlemleri için hastaneye yöneliyoruz diye bir telsiz vermemiz lazım. Hastanede ise slash dep'ten kırk beş kırk I M I S M telsiz vermemiz gerekiyor. Şöyle. Böyle bir telsiz vermemiz gerekiyor. Eğer e, o anda oyunda aktif M D varsa işlemleri yaptırıyoruz. Yoksa fast olarak geçiyoruz. E, hastaneden sonra kırk beş kırk Yıldırım bir kod doksan dokuz zanlısının hastane işlemlerinden sonra karakola yöneliyoruz diye bir telsiz veriyoruz. Kod iki, kod üç olarak telsizlerimiz de değişiyor. Ee, on elli yedi başlangıcı başlat, başlatırken yani mesela önümüzdeki sultan kaçıyor dersek kırk beş kırk Yıldırım bir on elli yedi başlangıcı Beyaz Sultan plaka bilgisi Panda Bey gibi telsiz geçip destek çağrımızı açıyoruz. İhbara ve, ihbara ve desteğe yönelirken de takip çağrımızı açmak zorundayız. Herhangi bir operasyondayken de takip çağrımızı açmak zorundayız. Çünkü arkadaşlarımız tarafından vurulmamak için.
Şimdi, <clears throat> em, bu konu hakkında zaten bu söyleyeceğimiz şeylerin hepsi şeylerde bulunmakta. İşte el kitabının içerisinde bulunmakta. Ee, orayı detaylı bir şekilde incelerseniz zaten linkleri, ondan sonra komut bilgilendirmeleri falan, e, telsiz kodlarını bulabilirsiniz. E, ufak bir komut bilgilendirme, bilgilendirme hakkında şey söyleyeceğim. Ekipmanları almak için slash duty, e, slash t normal telsiz, slash y t yak- e, yakın telsiz, yaka telsiz olarak da geçilir. E, slash dep diğer legal birimler ile irtibata geçmek için kullanabilirsiniz. E, slash ticket ceza kesmek için kullanılır. Adama ne kadar para keseceğini gösterir. Slash sürükle kelepçelediğin kişiyi sürüklemek için kullanırsın. Sürüklemeyi bırak, bırakmak için kullanırsın. Araca at, kişiye araca e, bindirmek için kullanırsın. R B S yani R B S barikat kurma e, kullanmak için şey yapabilirsin. Yani örnek veriyorum. E, o yolu kapatacaksın. O yüzden R B S kullanılır. Şerit çekilir. Slash şerit ile.
Beliko'yu söyledik. Kelepçe cikar. E, kelepçe anahtarı sende olmasa bile çıkartabilirsin. Slash gate kır var.
La oğlum altın dostum git.
Bu, bunu yapamazsınız. Bu yasak size. Yani genel olarak yasak. Yönetimindeki kişilerin izni gerekiyor. Slash fast drop, helikopterden iple kayarak inmek e, olarak yapılır. Hapse at. Kişiyi hapse atar. Hapistekiler e, yazarsan hapisteki kişileri görürsün. Slash maske cikar yapıp şahsın I D'sini yazarsan şahsın I D'sinden e, maskesi çıkartılır. Bu biraz daha değiştirilecek. Yakındaki kişinin maskesi çıkartılacak. G C R az önce gösterdik. Onun dışında komut olarak herhangi bir söyleyeceğim bir şey bulunmamakta. <clears throat> Sonrasında e, yani line-up düzenini falan göstereyim. Şimdi Muzaffer Bayraktar, sen aracı sürersen daha iyi olur. Şimdi e, Azer yanıma bin. Kerim. Kerim.
Efendim?
E, Alas aracına geçersen. Şimdi önce birim sensin.
Ee, süremiyorum, fake'te değil.
Tamam mı? Tamam, alıyorum hemen. Tamam, sürersen. <clears throat> Şimdi line-up düzeni şudur. Ee, kaçabilirsin Muzaffer. Şahıs kaçarken arkasından böyle aynı hızda. Adam hızlanırsa hızlı, yavaşlarsa yavaş. Kimse kimseyi geçmek için uğraşmadan. Bu şekilde adamı on dakika boyunca takip etmek. Adam hızlanırsa biz de hızlanırız. Adam yavaşlarsa biz de yavaşlarız. Aramızdaki takip mesafe eee, şeyi aynı düzeyde kalır. <clears throat> Tabii ön taraftaki kişi slash destek açar. Arkadaki kişi slash takip açar. Ee, slash de- destek açabilir misin Kerim? Kerim Durmaz açtı. Ondan sonra yan koltuktaki açar zaten genelde. Azer açması gerekiyor yani. Sonrasında örnek veriyorum P I T, e, agresif takip falan onları göstereceğim şimdi. Azer e, burada demesi gerekiyor ki işte ben ona söylerim. İşte önce birim isteyeceğim istediği. Ondan sonra Azer der ki telsizden e, kırk beş altmış yedi konuşuyor. Yıldırım bir e, alan, sen nereye gittin lan?
Ee, çeksene beni seksen dokuz.
Çektim. <clears throat> E, Yıldırım bir alan yani devriye kodu ile e, öncü birime geçmek istiyor der. Ke- Kerim Durmaz olumlu der, sola doğru kır- kayar. Sonrasında biz önce birime geçeriz. Ardından şahsı on dakika veya işte e, eğer ki çok büyük bir suçsa beş dakika kovaladıktan sonra hala durmuyorsa şahsı agresif takip almaya başlarız. Bu ne? Adamın dönebilecekleri yerler. Örnek veriyorum, ileriden sola dönecek. Adamın dönebilecekleri yerleri kısıtlama. Ondan sonra işte paralel takip. Ee, adam durursa bu değil mesela. Paralel takip. Birisi sağ taraftan, birisi arka tarafından. Yani şu şekilde. Para, adamı paralel al- alarak takip ede- etme.
Bu adamın dönüş yerlerini falan kısıtlar. Adamın kaza yapma korkusu yüzünden adamı hareket ettirmez. Adam hala ama aynı şekilde devam ediyorsa hafif hızlanabilir misin Muzaffer? Hı. Ee, telsizden P I T izni istenir. Şuradan döndükten sonra. Ee, der ki işte şehir dışı P I T izni istiyorum. Şahsı e, kod doksan dokuz yalnız. Olumlu dendikten sonra az önceki yaptığım gibi P I T atılır. Şahsın aracının sağ veyahut sol arka tarafından e, çevrilir. Bir de e, hazır lag yokken lag pit'i göstereyim. E, bunu atmanızı önermem. Şahıs giderken şahsın e, yan, ön tarafına kendi arka tarafınızdan sertçe şu şekilde vurmak. Ama daha hızlı olacağı zaman bu direkt takla attırmanızı sağlar. Bu da genelde kod sıfır şeylerini üst, yön- üst e, yönetimdeki kişiler yapmasını öneririm. Çünkü diğer türlü siz de kaza yapabilirsiniz. P I T her zaman daha iyidir. Sonrasında şahsı P I T attık, kaza yaptırdık. Aracın ön tarafına hızlı bir şekilde geçilir. El freni çekilir. Sonrasında aracın eee, işte koltuğundaki kişiler iner. Azer görüyorsunuz bizi zaten. Kerim Durmaz in mesela yanında bir kişi varmış gibi düşünerek. Kerim Durmaz indi. Bu şekilde silah çekilir. Silah çekilmesinin ardından Ke- Kerim mesela silah çekmeye devam eder. A- adama eee, söyleyeceğin şeyleri söyleyebilir misin?
Tabii. İlk başta megafondan polis konuşuyor. Eğer bizi dinlemezseniz ateş edilecek gibi bir megafon vermeniz lazım. Ondan sonra sürücüden e, anahtarlarını camdan dışarı atmasını istemeniz lazım. Sonrasında ise anahtarlarını camdan dışarı attıktan sonra kapıyı arkadan dışarıdan yani eliyle açmasını söyleyip elleri havada bir şekilde araçtan inmesini söyleyeceksiniz. Bunu söyledikten sonra kişi araçtan inecek, e, kıyafetini üstünüze üstüne kaldırmasını isteyeceksiniz ve etrafında üç yüz altmış derece dönmesi gerektiğini söyleyip üstünde bir şey yoksa arabaya yaslanmasını ve e, direnmeden beklemesini söylemeniz gerekiyor.
Sonrasında şahsı kelepçeledikten sonra şahsın olay yerinde sadece üst ara tıklayıp silahlar. Eee Azer gelip sen direkt yayında gösterebilir misin? Azer, hoş geldin. Şahsın üstünü arayabilir misin?
Şahsın üzerinde bulunan silah ee, şu anda shotgun markalı bir silah. Sonrasında ee, oradaki bulunan yüksek rütbeli kişiye şahsın üzerinde shotgun var dedikten sonra Azer slash sürükle at, aracın arka koltuğuna bırak. Demeyi bırak, ondan sonra aracı at yap. Şu emote'yi verdikten sonra şahsı sürükle ve aracın koltuğuna bırakır. Sonra slash aracı at yaparsın. Adam araçta. Bir de doğudan ee, aynı şekilde arka kapı içeriden açılamaz. Şahsı bu şekilde alırsınız. Vurulmadı. O yüzden direkt karakola götürürsünüz. Karakola götürdükten sonra adamı, örnek veriyorum. Şurası karakolumuz olsun. Bakayım. Hoş geldin Aras. Burası karakolumuz olsun.
Hoş bulduk.
Karakola götürdük. Duvara yaslıyoruz. Yani zaten garajdan gör, görürsünüz. Orayı kapıyı açar. Ee, in araçtan. Sonrasında adamı iç, iç, içeride işte şeye götürdük diye varsayalım. Orada şu anda video çekilmeyebilir. Ee, kalabalıktır. Yani birileri alınmıştır diye. Direkt burada yapalım. Yani burası ee, nezarethanenin orası. <clears throat> Şu emote'yi verdikten sonra üst ara çantaya tıkladım. Şahsın üzerinde illegal başka bir şey var mı? Yok. Ama varsayalım ki tablet var. Ondan sonra heroin gibi uyuşturucu maddelerden var. E, bu durumda onları el koyabilirsiniz. Yani sildirebilirsiniz. Üzerinize attığınızı görmeyin. Direkt Bad Cop'tan jail işlemi uygulanır. Silahlar. Shotgun'a var. E, First G S R. G S R testine. Azer gösterebilir misin G S R testini? G S R. yirmi üç dakika önce bu arkadaş shotgun ile bir yere ateş etmiş. Peki, tabi, tabi efendim diyerekten bu adamın üzerindeki silahı slash el koy yaparak alabiliriz. Ama ondan önce tabii ki şey sormamız gerekiyor. Doğu silahı ner- nereden buldum? Az önce bunu anlatmıştım sanki. Tamamdır. Şimdi Ee, genel olarak söyleyeceğim şeyler yani sistemsel olarak bu kadardır. Silah alma politikası zaten G C R ama Discord üzerinden oluşan e, politikalar, cezalar, kurallar bölümlerine özellikle bakmanız gerekiyor. Oraya bakın. Ama söylemem gereken kurallar e, Discord adınız, oyun içi adınızı yapınız. Yani Discord'daki adınızı, el kitabındaki adınızı. Ondan sonra mesai aralığınız on ikiden yirmi iki sıfır sıfıra kadar. Bu saatler içerisinde kod yedi dışında hiçbir şekilde mesai sonu verip dışarıda dolaşamazsınız. Çift karakter O C Collection yapmak yasak. Ee, mesai içerisinde maske takmanız yasak. A F K kalacağınız yer A F K alanımız var. Orada A F K kalıp kod yedi vermeniz zorunlu. A F K kalırken. <clears throat> Ondan sonra bir sürü kuralımız var. Hiyerarşiye çok önem veririz. Ee, bilginiz olsun. Onun dışında benim söyleyeceğim herhangi bir şey yok. Ama şunu göstermek istiyorum. Sürükle on dört.
Anam.
Şimdi seni alıp aldım. Direkt lojmanı bir de şey gösteririm. Ee, Tetra. Senin söyleyebileceğin bir şey var mı aklına gelen eğitimde gözünden kaçan bir şey?
Ee, G S R testini hiçbir emote kullanmadan yapılıyor. O şöyle yapılıyormuş. Ben de daha yeni öğrendim çünkü bu genellikle FiveM'de kullanılan bir şey. Ee, bir kutumuz var. Kutunun içerisine silahın e, namlu kısmını yerleştiriyorsunuz. Barut izinin ya da işte barut kokusunun çıkıp çıkmadığı oradan belli oluyor. O şekilde bir rolünü e, nezarethanede gerçekleştirirsiniz. Hem daha realistik hem de saçma bir rol olmuş olmaz. Yani non-R P olmuş olmaz. Bilginiz olsun.
Evet. Az önce gösterdiğim yer ee, burada kaldınız.
Abi iyi güzel de bug aldım ben.
Tamam. Burası lojmanımız. Ben şey yapayım. Seni sürükleyeyim tekrardan. Ve yavaş yavaş. İşte burada sosyal rollerimizi gerçekleştiriyoruz. Burada, burada işte şeyimiz falan var. Ee, bizim özel bilardomuz falan var. Yani lojmanın içer- şeyin içerisinde. Sonra lojmana götüreyim. Bakta mısın şu anda? Burası lojman. Sadece memur olduktan sonrasında ee, <clears throat> şey yapabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde lojmanda konaklayabilirsiniz. Yani kendi evinizi alabilirsiniz. Seni çeke çeke göstereceğim. Çünkü çok bir sıkıntı olmaması için. Şimdi em, karakol içine bir gireyim.
on dörttü değil mi Aydın? Burası sorgu odamız. Sonrasında devam ediyorum. Ee, silah el koy atabileceğiniz yer burasıdır. Zaten dö- dört tarafı da çevrili. İçeriden kapıyı açmadığınız sürece çıkamaz. Burada hapse atabilirsiniz. Slash hapse at. Örnek veriyorum, beni e, hapse atabilirsin. Bu şekilde. Yani aramıza hoş geldiniz tekrardan. Ee, E M L kitabını dediğim gibi politikaları vesaire vesaire okumayı unutmayın. Yoksa atılırsınız. Bu kadar verilen eğitim, ondan sonra sizin uğraşınız hepsi boşa gider. Bunları istemiyoruz. Ve şunları da söylemek istiyorum. O S olarak ne kadar da yakın olursak olalım, ee, gelip saygı ile şeyi, samimiyeti karıştırır, karıştırırsanız kalbinizi kırarız. Tüm yönetim olarak bunu söylüyorum. Size O S olarak yakın davranırız. Fakat e, gelip I C'de böyle saçma salak konuşan olursa ihraç edilir. Veyahut işte e, biz ciddiyken O S olarak da ciddiyken şımaran olursa yine ihraç edilir. E, örnek veriyorum, O S olarak bazen toplantı yapıyoruz. O S olarak sıraya geçiyorsunuz. O sırayı bozmayacaksınız. Yani böyle e, kurallarımız çok katıdır. O yüzden dikkatli olmanızı istiyorum. İyi roller dilerim. Kapat.